Tekrardan kanalımıza hoş geldiniz. Geçtiğimiz videomuzda Çinli S U V'larda indirime gidildiğini ve liste fiyatları üzerinden neredeyse üç yüz dört yüz bin liralara kadar kampanyalı fiyatlarının resmi sitelerinde paylaşıldığını belirtmiştik. Bu markalar Chery ve Jaecoo idi. Bu videomuzda da bu markalara Türkiye'de rakip olan diğer Çinli markaların araçlarına hızlıca göz atıp onların liste ve sözde kampanyalı fiyatlarına bakacağız. Ama önce sizle iki konu hakkında anlaşmamız gerek. Zaten beş dakika gibi kısa bir uzunlukta olan bir açıklayıcı video için bile kısa kes, sadece fiyatları söyle, uzatma gibi yorumlarınız dikkatimi çekti. Sadece araçların fiyatlarını öğrenmek isteyenler için açıklama kısmına bu videoda inceleyeceğimiz Çinli araçların site linklerini koyacağım. Tek tıkla fiyatları öğrenebilir, videonun devamını izlemeyebilirsiniz. İkinci olarak da videoya bu fiyatlar doğru değil, falanca bayi zaten bu fiyatlardan veriyordu gibi yorumlar yaptınız. Öncelikle bu videodaki araç fiyatları hiçbir bayiden alınmamıştır. Direkt olarak otomobil markalarının sitelerinde yazan liste fiyatlarıdır. Yorumlarda diğer insanları bilgilendirmek için bayi fiyatları vermeniz çok güzel. Ancak videodaki fiyatlar yalan vesaire gibi söylemlerinizi anlamış değilim. Lütfen bunu da göz önünde bulundurunuz. Bu iki konu hakkında anlaştıysak eğer. Şimdi gelelim videomuzun ana konusu olan alternatif Çinli markalara. Nedir bu markalar? İlk markamız S W M ve markanın ülkemizdeki en ucuz modeliyle başlayalım. Liste fiyatı bir milyon iki yüz beş bin T L. Şimdi S W M Türkiye'nin getirdiği yedi koltuklu S U V modeli yani G sıfır üç F'e hızlıca bir göz atalım. Uzun yolculukların kahramanı deniyor bu araca. Özellikle geniş aileler için düşünülmüş. İtalyan tasarımıyla pratikliği birleştirmeyi hedefliyor. Peki öne çıkanlar neler? Hemen bakalım. Birinci olarak G sıfır üç F'nin olayı şu. Hem şık bir İtalyan tasarımı var, hani off-road kiti gibi sportif dokunuşlarla süslenmiş, hem de yedi koltuklu geniş bir iç mekan sunuyor. Yani hem tarz hem de aile için kullanışlılık bir arada. İkinci olarak teknoloji ve konfor da unutulmamış. İçinde on nokta yirmi beş inçlik bir multimedya ekranı var. Apple CarPlay destekliyor. Geri görüş kamerası, anahtarsız giriş ve çalıştırma da mevcut. Hatta elektrikli açılır tavan, yani sunroof bile koymuşlar. Bunlar sürüşü bayağı keyifli hale getiriyor. Son olarak güvenlik ve performansa bakalım. Standart olarak çift ön hava yastığı geliyor. A B S var, hani ani frende tekerlekler kilitlenmesin diye. E S P yani elektronik denge kontrolü de eklenmiş. Bir de H S A var, yokuş kalkış desteği. Güvenlik donanımları tamam görünüyor. Kaputun altında ise atmosferik yani turbosuz bir buçuk litrelik benzinli motor bulunuyor. Bu motor yaklaşık yüz sekiz beygir güç üretiyor. Ortalama yakıt tüketimi de yüz kilometrede yedi virgül iki litre civarında deniyor. Kısacası S W M G sıfır üç F.
Hem şık görünsün, hem yedi kişi sığsın hem de donanımlı olsun diyen aileler için pazarda dikkat çeken bir seçenek sunuyor. Geldik markanın ikinci modeli olan G sıfır bire. Liste fiyatı bir milyon altı yüz altmış bin T L. Araç aslında tam bir şehirli S U V. Hani şu İtalyan dokunuşu dedikleri cinsten, tasarımıyla ve teknolojisiyle dikkat çekmek isteyen bir model. Peki G sıfır birde neler var? Üç önemli noktaya bakalım hemen. Birincisi tabii ki tasarım. İtalyan esintileri var deniyor, yani genç ve dinamik bir havası var. Ön tarafı oldukça iddialı. Çift renkli jantlar ve çift egzoz çıkışı bayağı sportif duruyor. L E D farlar da hem işlevsel hem de şık bir detay olarak araca yakışmış. İkincisi teknoloji tarafı. İçeri girdiğinizde sizi kocaman on inçlik bir dokunmatik ekran karşılıyor. Kablosuz telefon şarjı gibi kolaylıklar da var. Bir de üç yüz altmış derece kamera sistemi eklenmiş, park ederken gerçekten çok işe yarar. İlginç bir özellik olarak sürüşleri kaydeden bir video kayıt sistemi yani V D R de bulunuyor. Üçüncüsü, güvenlik ve performans. Standart olarak yokuş kalkış desteği geliyor, yani araç geri kaymıyor. Çekiş kontrol sistemi patinajı önlüyor. Çift ön hava yastığı, geri görüş kamerası, park sensörleri bunlar zaten mevcut. Daha üst paketlerde kör nokta uyarı sistemi de ekleniyor. Motora gelirsek bir buçuk litrelik turbo benzinli ünite yaklaşık yüz elli beygir güç üretiyor. Şanzıman ise yedi ileri çift kavramalı otomatik yani D C T tipi, kısacası S W M G sıfır bir şehir hayatı için hem şık görünen hem teknolojik özellikler sunan hem de temel güvenlik donanımlarıyla öne çıkan dikkate değer bir S U V seçeneği diyebiliriz. Ve geldik markanın aynı liste fiyatına sahip son ikilisine. Kısaca farkları neler? S W M G sıfır bir F mi yoksa G sıfır beş Pro mu? İşin ilginç yanı ikisinin de fiyatı aynı. Tam bir milyon yedi yüz yirmi bir bin lira. Peki bu paraya hangisi sizin için daha mantıklı? İşte kilit farklar. Birincisi görünüş ve boyutlar. G sıfır bir F daha sportif. beş koltuklu yapısı sayesinde daha dinamik görünüyor. İtalyan dokunuşlarıyla tasarım tarafında dikkat çekiyor. G sıfır beş Pro ise daha iri. Tam bir aile arabası gibi yedi koltuk seçeneğiyle geliyor. Yani daha çok yer ve daha çok esneklik arıyorsanız G sıfır beş Pro öne çıkıyor. İkincisi teknoloji ve iç donanımlar. Motor ve şanzıman aynı. İkisi de bir buçuk litrelik turbo benzinli ve otomatik. Ama bakın G sıfır bir F'de kablosuz şarj, yol kamerası ve park ederken çok işe yarayan üç yüz altmış derece kamera var. G sıfır beş Pro'da ise ekran daha büyük, tam on iki inç.
Direksiyon ısıtması da eklenmiş, tabii yedi koltuk seçeneği de en büyük artısı. Ama unutmayın, G sıfır bir F'deki üç yüz altmış derece kamera G sıfır beş Pro'da yok. Son olarak güvenlik tarafına bakalım. Temel güvenlik donanımları benzer. Ancak G sıfır bir F Premium paketinde kör nokta uyarısı ve önden çarpışma uyarısı gibi ekstralar var. G sıfır beş Pro Premium'da ise yorgunluk tespit sistemi dikkat çekiyor. Fiyatı tekrar hatırlatalım, ikisi de aynı, bir milyon yedi yüz yirmi bir bin lira. Kısacası aynı bütçeyle G sıfır bir F daha teknolojik, daha sportif ve ek güvenlik donanımlarıyla öne çıkıyor. G sıfır beş Pro ise daha geniş, yedi koltuklu ve tam bir aile çözümü sunuyor. Evet, bu markadan bu kadardı. Marka özelinde kısa bir bilgi, Türkiye'de üretime başlamaya hazırlanıyorlar. Tabii bu da akla bu fiyatların daha da düşebileceğini getiriyor. Ama marka fiyatları daha da düşürmektense araçların donanımlarını ve kalitelerini arttırıp fiyatları sabit tutmayı hedefliyor. Aslında bu videoda diğer markalara da göz atmayı planlıyordum ancak videonun süresi biraz uzuyor. O yüzden bunu bir seri gibi yapalım. Gelecek videoda bir diğer Çinli marka olan bazı otomotiv çevrelerinde İngilizce telaffuza yakın şekilde D F S K diyenler de var. Türkiye'deki bayiler ve tanıtımlarda daha çok D F S K deniyor. Markasını ve fiyatlarını inceleyeceğiz. Şimdiden açıklama kısmında linklerden göz atabilirsiniz tabii. Bu bölümün sonuna gelmişken kanala gösterdiğiniz ilgi için ayrıca teşekkür etmek istiyorum. Bir sonraki bölüm görüşmek üzere. Hoşça kalın.